Hocam merhabalar. Bu hafta İsmail Hoca yok. Editörlüğü ben yapacağım. Elimden geldiği kadar.
Muhammedciğim, gizli kahramanlar değişiyor. İsmail evet bu hafta aramızda olamadı ama ilerleyen haftalarda tekrardan birlikteliğimiz devam edecek.
Evet hocam, bu hafta ürolojide 5 dakikada konumuz robotik cerrahi nedir? Robotik cerrahi ameliyat yöntemleri nelerdir? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki robotik cerrahi aslında her ne kadar yeni bir teknoloji gibi ismi duyulsa da aslında yeni bir teknoloji değil. 1980'lerde NASA'nın uzay çalışmaları sırasında uzaydaki astronotları ameliyat etme amacıyla geliştirdiği bir teknoloji. Yani bugün günümüzde çok popüler olan telesurgery, cerrah bir yerde otururken uzaktaki bir hastayı ameliyat etme fikri işte daha o 50 sene öncesinden düşünülmüş ve bu amaçla geliştirilmiş bir teknoloji. Peki sadece uzaktaki ameliyat etmeye mi işe yarıyor? Hayır. İlerleyen dönemlerde bunlar cerrahlar bunu kullandıkça, bu sistemi kullandıkça bir bakıyorlar ya bu sistemde kanama olmuyor. Biz ameliyatları çok daha böyle precise dediğimiz çok daha iyi diseksiyonlarla, doğru planlarla bu ameliyatları yapabiliyoruz ve hastalarda komplikasyon ihtimali minimalize ediyoruz. O zaman demişler biz bu sistemi neden kullanmayalım? Yani günlük pratiğe almayalım ve bu amaçla 2000'li yılların başında robotik cerrahi sistemleri Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk olarak orada uygulamaya girdi. Çok başarılı sonuçlar elde edilince de tüm dünyaya yayıldı.
Robotik cerrahi ürolojinin hangi dallarında ve hangi hastalıklarda bize yardımcı oluyor?
Özellikle karını açmamız gerektiren ameliyatlarda karnı açmadan bize ameliyat yapmamıza olanak sağlıyor. Ne yapıyoruz? Genellikle robotik cerrahi yaparken ilk önce karnın içerisine bir gaz veriyoruz ve karnı şişiriyoruz. Atıyorum böbreklerde bir sorun varsa bunu böbreklerdeki kanserleri, böbreklerdeki patolojileri, çıkış darlıklarını robotik cerrahiyle ameliyat ediyoruz. Yine özellikle bu leğen kemiklerinin iç kısımlarındaki organlar vücudun en derin yerindeki organlardır. Bunlara ulaşmak açık cerrahiyle de bile olsa bu organlara ulaşmak zordur. O yüzden dünyada en çok prostat kanserinde, yine idrar torbasının alınıp yerine yapay mesane yapılması gibi ameliyatlarda robotik cerrahi sistemleri son derece tercih edilmektedir ve yüksek başarılar göstermektedir. Bunların dışında tabii çok daha zor ameliyatlar. Bazen insanlar şöyle düşünüyor. Bir hasta daha önceden ameliyat olmuşsa böyle robotik cerrahiyle ameliyat olmaz, robotik cerrahiyle ameliyat yapılamaz diye düşünülen bir grup cerrah vardı. Aslında ilerleyen çalışmalar bize gösterdi ki bir ameliyat ne kadar zor olursa olsun ameliyatın zorluk derecesi arttıkça robotik cerrahinin de etkinliği artıyor. O yüzden günümüzde radyoterapi sonrası, HIFU gibi fokal tedaviler sonrası cerrahiler de robotik cerrahiyle son derece başarılı bir şekilde tedavi ediliyor.
Robotik cerrahinin normal cerrahiye göre avantajlarından da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki bir kere robotik cerrahi bir basınç altında yapıldığı için robotik cerrahilerde bir kanama olmaz. Daha güzel kısmı çok net 3 boyutlu ve bütün ayrıntıları çok net görüş açısına sahip oluyorsunuz. Bu yüzden de ameliyatı laparoskopiye göre çok daha önemli bir görüş avantajı var ve çok daha ince milimetrik mesafelerde hangi milimetre aralığından dokuyu kesmeniz gerektiğini karar verebiliyorsunuz. Bu da size ameliyat sırasında ve sonrasında çok ciddi bir komplikasyonları önleme ve başarılı ameliyatlar yapma şansını size getiriyor. Tabii ki bu ameliyat delikler aracılığıyla yapıldığı için hastalarda estetik olarak bir ameliyat izi olmuyor. Vücutta, ciltte bir kesi olmadığı için ciddi bir ameliyat ağrısı olmuyor. Hastaların toparlanma süreçleri çok hızlı olduğu için robotik cerrahide en ağır ameliyatı geçiren bir hasta 2-3 gün sonra hastaneden çıkıp 4-5 gün içerisinde işine gücüne, günlük hayatına geri dönemiyor. Bunlar çok büyük avantajlar.
Hocam şöyle bir şey de sormak isteriz. Akciğer problemi olan hastalarda, diyabet hastalarında, şeker problemi olan hastalarda veya yaşlı genç hastalarda robotik cerrahiyle ameliyat olmasında herhangi bir sorun var mı?
Aslında herhangi bir sorun yok. Senin aslında bahsettiğin durumu biz ek hastalıklar olarak değerlendiriyoruz. Şeker hastalığının hastaları için robotik cerrahi ile ameliyat olmak bir avantaj. Çünkü vücuttaki bir cerrahi stresi azaltıyorsunuz. Daha az insizyon yapıyorsunuz. Ne kadar az kesi o kadar az cerrahi stres. O yüzden hastaların şeker regülasyonu ameliyat sonrası bozulmaz. Akciğer problemi dediğin gibi hem laparoskopi hem robot ameliyatları için önemli bir durum olabilir. Ama genellikle bu tarz akciğer sorunu olan hastalar için de düşük basınçla bu ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz. Yani normalin yarı basıncında gaz kullanarak bu ameliyatları çok daha rahat bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Sadece hastalar ameliyat sonrası ki bir gecelerini yoğun bakımda geçirmek kaydıyla bu hastalara ameliyat yapabiliyoruz. Yaşın hiçbir önemi yok. Robotik cerrahi ile ameliyat ettiğim en yaşlı hasta günümüzde 87 yaşında ve hasta bir gün sonra kahvesini yudumlarken beni yatağında karşıladı. Şimdi bunu açık cerrahiyle böyle bir ameliyatı yapsanız bu yaştaki bir hastanın kendine gelmesi, yara iyileşmesi falan çok büyük bir dezavantaj. O yüzden yaşlı hastalarda da robotik cerrahi hayata dönüş açısından bize önemli avantajlar sağlamak.
Robotik cerrahi ile ilgili 5 dakikada çok detaylı ama çok da sade bilgiler verdiniz hocam. Bu bölüm güzel oldu. İsmail Hoca yokken eşlik edebildiysek bize de ne mutlu. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle hocam.
Teşekkürler.